Arkadaşlar herkese merhabalar. Ben Abdullah Secgin. Vatandaşlıkta, videolarda beraberiz bu sene. Şimdi gençler vatandaşlıkta özellikle bana en çok gelen sorularla başlıyoruz. Şimdi sorularımız şu. Bakın temel hukuk, anayasa hukuku, idare hukuku, genel kültür ve güncel. Şimdi benim gördüğüm kadarıyla önce neyin nereden geldiğini bilmemiz lazım. Şimdi burada arkadaşlar hangi konulara yoğunlaşacağız? Nelere yoğunlaşacağız? Süreç içerisinde neler yapacağız? Hep beraber şöyle bir göreceğiz. Şimdi arkadaşlarım yaptığımız hatalardan birisi de şu. Biz vatandaşlığı hep sona bırakıyoruz. Bak sona bırakmayacağız. Bu büyük bir hata. Niye? Şimdi sen sona bırakıyorsun ya. Tarih birikiyor. Bak ben biliyorum sizi. Coğrafya birikiyor. Bak. Türkçeydi, mattı birikiyor. Hocam yaza doğru geliyoruz, stres artıyor, sıcaklık artıyor. Sen bir anda bir giriyorsun, işte temel hukuk diyorsun, şaşırıyorsun. Bir anda bir giriyorsun, 21-24 anayasası şaşırıyorsun. Bir anda 82 ile ilgili sorular tak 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 geliyor önüne, şaşırıyorsun. Hocam genel kültür güncel kısmı bir anda sen hangi birine bakayım diyorsun. Şimdi biz diyelim, şimdi buradan itibaren başlayacağız gençler. Diyelim ki hocam baştan aldık. Bizim avantajımız ne? Avantajımız şu gençler. Konular birikmeyecek. Rahat 15 tane sorumuzun 10'unu 11'ini ben size yaptıracağım. Bakın zamanla da birbirimizi tanıyacağız. Ayrıca arkadaşlar genel kültür ve günceli her ders içerisinde ben sizlere vereceğim. İşte diyeceğim Papa ile ilgili şunları bilelim. Vatikan geldi bakın. 14. Leo gelebilir. Hocam E-Devlet geldi. Ne gelebilir? Beraber bakacağız, göreceğiz. Özellikle arkadaşlarım genel kültür güncel kısmında seçici olanlardan, bakın seçici olanlardan 2, 3 yakaladık mı süperiz abi. Yakaladık mı harikayız. Cumhur Reis biziz arkadaşlar. Şimdi ne yapıyoruz? Beraber şöyle bir soru analizi yapacağız. Ve sizlerle konuşacağım. Yine konuşmaya devam edeceğim. Şimdi geldik vatandaşlıkta kaç tane sorumuz var? Bakın arkadaşlar bizim AGS diye bir sınavımız geldi. Ne oldu hocam? Öğretmen arkadaşlar KPSS adı kaldırıldı. AGS geldi bizde. Ve bu sene sınava girecekler. Ön lisanslar sınava girecek. Orta öğretim yani lise mezunları da sınava girecek. Şimdi bakın arkadaşlar biz AGS'de 15 tane sorumuz vardı. Artık burası mevzuatla beraber 8 tane soru oldu.
AGS için biz mevzuatları ayrı bir şekilde çekeceğiz. Biz genel itibariyle vatandaşlıkları bitireceğiz, arkasına mevzuatlar diyeceğiz. Orta öğretim ve ön lisanslar. 2 senede bir gelen bu sınavı kaçırmayın. Bakın kaçırmayın. Hocam 2023'te de öyle demiştiniz. Evet dedim, derslerde söylemiştim. Ama arkadaşlar 2028'e doğru doğru düzgün bir atama yapmadı. İlla ki devlet alacak. İlla ki sizi devlet alacak. Ne zamana kadar atama yapmayacak? Bakın biz 2026 KPSS'yi kaçırma gibi lüksümüz yok. Sona bırakma gibi lüksümüz yok arkadaşlar. Çünkü biz dikkat edin, ön lisanslar, özellikle orta öğretimler aldığınız puan 2 sene geçerli. Bu puan sizin için altın değerinde olacak. Alacaksın abi, çekileceksin köşeye, ondan sonra sen takip edeceksin süreci. Evet, AGS'ler, öğretmen arkadaşım, sevgili adayım, öğretmen adayım. Acele etmeyeceğiz. Buradaki rahat mevzuatın sorularını beraber yapacağız. Bol bol soru çözeceğiz. Özellikle senin takıldığın yerlerde duracağız. Ön lisans, orta öğretimler, sizlerin de takıldığınız konu başlıklarını hep beraber göreceğiz. Nerelere takılıyorsunuz? Nerelerde hata yapıyorsunuz? Özellikle hangi kavramları karıştırıyorsunuz? Beraber inceleyeceğiz, analiz yapacağız. Şimdi arkadaşlarım biz temel hukukta şöyle bir konularımıza girdiğimizde ortalama 2 ve 3 tane sorumuz gelecek. Bak 2 ve 3 ortalama. Anayasa hukuku 3, idare hukuku 3. Yalnız idareye bir şey daha ekleyeceğiz bu arada. 657 sayılı Memurlar Kanunu'nda ekleyeceğiz idareye. Bunu da ekleyeceğiz. Ayrıca genel kültür ve güncel kısım. Şimdi 3, 3, 6, 8, 9 olduğunu varsayalım. 9 diyelim. 6 tane sorumuz da bu sene genel kültür kısmından gelecek gençler. Orayı da analiz edeceğiz beraber. Evet. Şimdi ben gördüğüm kadarıyla sizin motivasyona büyük ihtiyacınız var arkadaşlar. Ben böyle bir hikayeyle başlamak istiyorum. Şimdi bizde Pers sultanlarından İskender zamanında şöyle bir şey yaşanır. İskender iki tane adamın idam kararını verir. İki adam da İskender'in huzuruna getirilir. İskender'den birisi, o idam kararını verdiklerinden birisi der ki, sultanım sizin çok sevdiğiniz bir atınız var der ki o meşhurdur, onun o sevdiği at. Ben atınıza uçmayı öğreteceğim der. Bak. Ve bir anda yandaki mahkum ona bakar, arkadaşına şaşırır. Siz bize der bir yıl ceza verin.
Bir yıl biz hapis cezasını alalım çekilelim der. O dönemin havasında. İskender bu hoşuna gider. Bir anda düşünür düşünür. Atını çok sever. Bir de uçmayı düşünür. Atıyla beraber çok hoşuna gider. Tamam der, ben sizi idam etmiyorum. Hapis cezası veriyorum der. İki tane mahkum hapse girer. Diğeri ona sorar. Der ki sen kaçınılmayacak bir sondan bahsediyorsun. Karşında Büyük İskender var. Eninde sonunda bizi idam edecek. Niçin böyle bir şey dedin der. Bak müthiş bir cevap verir. Ben bunu dört şey için dedim der. Birincisi, bu sene Büyük İskender ölebilir. İkincisi, ben ölebilirim. Bak. Üçüncüsü, atı ölebilir. Dördüncüsü, ata uçma öğretirim der. Arkadaşlar, işte bu umut etmektir. Umudu var edeceğiz. Umutsuz yaşamayacağız. Ne kadar zor şartlar altında olursak olalım, biz o umudu hiçbir zaman yitirmeyeceğiz. Aynı Büyük İskender'in idam karar verdiği o iki kişiden birinin umut ettiği gibi biz de umut edeceğiz. Buna mecburuz. Evet, zor koşullar altında yaşıyoruz. Ben sizleri anlıyorum. Kolay değil. Yani atama bekleyen arkadaşlarımız, kurumlarda çalışıyoruz. Hatta çok uç böyle ufak şeylerle kaçıranlar var. Çok küçük puanlarla kaçıranlar var. Biz onlarla beraber de oturuyoruz, kalkıyoruz. Tabii ki kolay değil. Ben sizi çok iyi anlıyorum. Ama bizi hayata bağlayan ihtimallerin sıcaklığıdır. Bizi çalıştıran o umuttur, o ışıktır, o ümittir. Biz eğer bu ümidi, bu umudu kaybedersek bakın maça çıkmadan kaybederiz. Bakın arkadaşlar, maça çıkmadan kaybederiz. Düşünün ki bakın başaranlar önce başaranlar inandılar, sonra yaptılar. Bak cümleme dikkat edin. Önce inandılar, sonra yaptılar. Başaramayanlar ne yaptı? Önce yapayım dedi. Hayır. Önce arkadaşlar o umudumuzu koruyacağız. O umutla beraber ben sizi götüreceğim. Arada sizlere böyle motivasyon vereceğim. Aynı zamanda arkadaşlar benim koçluk sistemim var. Bundan da bahsedeceğim. Eğitim koçu olarak aynı zamanda yanınızda olacağım. Vatandaşlıkta ve koçlukta ve destekte hep yanınızda olacağım. Evet, hep beraber gençler güzel bir şekilde konu dağılımlarına giriyoruz. Hadi bakalım neler var. Konu dağılımlarının içerisine giriyorum. Temel hukuk. Öncelikle hukukun amaçları. Buradan bir soru geldi. Bakın arkadaşlar bir soru geldi. Ayıracağız biz bunu. Amaçları barıştı, huzurdu, adaletti. Bir soru geldi. Hukuk türleri gitti mevzuattan 3 tane soru sordu. Bir anda herkes şaşırdı. Özellikle karışan işte pozitifle mevzu hukuk çok karışacak. Beraber onu biz ayırt edeceğiz. Peki işte emredici, tanımlayıcı, tamamlayıcı, yorumlayıcı. Bunlardan da uzun zamandır soru gelmiyor. Değerlendireceğiz. Bakın neler var diye.
Bunun yanında hukukun yaptırımları. İşte neler var? Ceza var, cebri icra var, tazminat var, iptal var. Hükümsüzlük türlerine gireceğiz. Yokluk, mutlak butlan, nispi butlan, tek taraflı bağlamazlık. Hepsini beraber değerlendireceğiz. Ülkemizde Türk hukuk sisteminde ne var ne yok göreceğiz. Mesela idam yok, kısas yok. Bak sorularda genel müsaadere yok. Bunları beraber değerlendireceğiz, göreceğiz. Ve geleceğiz hukukun kaynaklarına. Hocam tepeden geleceğiz. Kelsen diye birisi, hukukçu, bize bir hiyerarşi hazırlamış. Hiyerarşinin tepede anayasa diyeceğiz, kanun diyeceğiz. Kanuna eşdeğer olan milletler arası anlaşmaları göreceğiz. Olağanüstü Hal Cumhurbaşkanlığı kararnamesini değerlendireceğiz. Meclis iç tüzüğünü, içtihatı birleştirmeyi değerlendireceğiz. Yönetmelik, genelge diyeceğiz. Kaldırılanlara bakacağız gençler. Hukukun kaynaklarında kaldırılanlar. KHK'lar yok, tüzükler yok. Bakın bunlar kaldırıldı. Peki bunları da değerlendireceğiz. Peki hocam geleceğiz yazısız ve yardımcıları değerlendireceğiz. Ve biz medeni hukukta kişiler hukukunu kişiliğin başlangıcından sonuna kadar, doğumdan ölüme kadar alacağız. İşte gayiplikti, ölüm karinesiydi, birlikte ölüm karinesiydi. Buraları değerlendireceğiz gençler. Özellikle sizin en çok karıştırdığınız hısımlık olayı. Hısımlık olayını arkadaşlar kendi ailemden de örnek vererek güzel bir şekilde değerlendireceğiz, göreceğiz hısımlığı da. Ve akabine eşya hukuku, miras, aile ve borçlar. Tüm bunları temel hukuk içerisinde en çok karışan tanımlara dikkat edeceğiz. İşte arkadaşlarım edim neydi, gabin neydi, muvaza neydi, temerrüt neydi, erteleme neydi, muacele neydi, İşte muaccele neydi, bir aile, bir eyle. Bunların hepsini ikrah başta olmak üzere tabii tehdit, korkutma değerlendireceğiz, göreceğiz hepsini. Peki 2 ve 3 soru dedik bak temel hukukta. Ondan sonra temel hukuku iyi bir şekilde oturtacağız. Bol örnek vereceğiz. Çıkmış sorulara dikkat edeceğiz. Arada arkadaşlarım özellikle güncel örneklere dikkat edeceğiz. Mesela nafaka konusu değerlendireceğiz. Yeni düzenlemeler var, göreceğiz arkadaşlar. Ve bu tarafa geldiğimizde anayasa hukukuna bakacağız. Evet, ben de şimdi ilk videom. Bu heyecanla karşınızdayım arkadaşlar. Bir çayımı içeyim izninizle. Evet, bir çayımı içeyim. Evet, geliyorum, çayımı içtim, sizlerleyim. Anayasa hukukunda da 3 tane sorumuz var. 1982 Anayasası'nın başlangıç ilkeleri diyeceğiz. Başlangıç kısımları, ilkeleri diyeceğiz. İlk 3 maddeyi değerlendireceğiz. Değişir, değişmez. Diğer maddeleri değerlendireceğiz. Uzun zamandır soru gelmeyen yerlere gireceğiz. Bunun akabinde temel hak ve ödevler kısmı.
İşte eğitim hakkıydı, çalışma hakkıydı, parti kurmaydı, özellikle siyasi partilerdi. Beraber bunların içerisine gireceğiz gençler. Temel hak ödevlerde hak ve ödev olanlara dikkat edeceğiz. İşte eğitimdi, vatan hizmetiydi, çalışmaydı, bunları da böyle çevireceğiz, değerlendireceğiz. Ve yasama, yürütme, yargı benim 3Y'm. 3Y arkadaşlar. Neydi? Yasama, yürütme, yargı. Şimdi ben şunu fark ettim sizde. Türkiye Büyük Millet Meclisi ile siz Cumhurbaşkanlığı görevlerini çok karıştırıyorsunuz. Yani gelen sorularda ben onu anladım. Hocam diyor hangisi TBMM'nin görevi, hangisi Cumhurbaşkanı'nın görevi. Bu çalışmayı yapacağız. Olmazsa olmaz. Bunun yanında arkadaşlar biliyorsunuz Cumhurbaşkanı hükümet sistemi geldi. Değişenlere dikkat edeceğiz, göreceğiz. Kaldırılanlar, değişenler diyeceğiz beraber. Ve akabine arkadaşlarım beraber yürütmede OHAL'i değerlendireceğiz. Bakın içerisinde işte sıkı yönetimi kaldırmıştık. Olağanüstü hal gelmişti. Bunları güzel bir şekilde değerlendireceğiz, göreceğiz. Yargıda da mahkemeler kısmı arkadaşlar. Yüksek mahkeme olan, olmayan, yine işlerinde kaldırılanlar, işte hocam istinaf, işte ara mahkeme, temyiz ne demek? Evet, bu mahkemeleri hep değerlendireceğiz. Üst mahkeme, yüksek mahkeme, bunları değerlendireceğiz gençler. Evet, göreceğiz. Yasama, yürütme, yargıdan. Benim gördüğüm kadarıyla bir şey daha var. Buraya dikkat. Bu yasama, yürütme, yargıda bazen böyle 1, 1, 1 sormuş arkadaşlar. Böyle 1, 1, 1 almış. Bazen de ne yapmış biliyor musunuz? O dikkatimi çekti. Ben de çok sınava giren birisi olarak arkadaşlar. Mesela yargıda 3 tane yargı sorduğu zaman hatırlıyorum ben. Yani 2015 senesinde 3 tane yargıdan soru geldiğini hatırlıyorum bak. Bazen demek ki arkadaşlar şöyle yapabiliyor. 1, 1 yapmıyor da bazen. Gidiyor 3 tane bundan soruyor. Bak şaşırtabiliyor. Gidiyor ne yapıyor hocam işte 2 bundan 1 bundan soruyor. Bak bu şekilde soruları harmanlıyor ÖSYM. Ha biz ne yapacağız? Gardımızı alacağız. Dikkat edeceğiz bazı noktalara. Bol soru çözeceğiz ve beraber burayı geliştireceğiz. Meclise gideceğiz. Cumhurbaşkanlığına gideceğiz. Mahkemelere gideceğiz. Bir birle beraber 2, 1, 3 bunları değerlendireceğiz. Göreceğiz. O zaman anayasa hukukundan da buradan dedik ki 2, 3 soru. Anayasa hukukundan da 3 soru. Ve akabine idare hukuku. Çok zorlanıyorsunuz idarede. Özellikle arkadaşlarım sözel kısmı, tablo kısmı ayırmakta zorlanıyorsunuz. Biz bunları sözel diyeceğiz, tablo kısmı diyeceğiz. Ondan sonra akabine arkadaşlar memuriyet diyeceğiz, 657 diyeceğiz, göreceğiz. Muhteşem bilgiler vereceğiz, ayırt edeceğiz. Şimdi sözel bilgilerde neler var? İşte idare hukukunun özelliklerinden tut, Fransa'dan alınması, kaynakları, işte içerisinde arkadaşlarım mal edinme yolları, kamulaştırma, devletleştirme, istimval, geçici işgal, bu kavramları da göreceğiz. Bunun yanında tabloda merkezden yönetim, yerinden yönetim. Hocam merkez deyince ne, yerinden yönetim deyince ne? Özellikle arkadaşlarım ÖSYM'nin çok sevdiği rakamlar göreceğiz. Gerek bak temel hukuk olsun, gerek idare olsun rakamları çok seviyor.
Yaşları çok seviyor arkadaşlar. ÖSYM rakamlar, yaşlar buraları seviyor. Burada da yine rakamları falan değerlendireceğiz. İşte belediyelerin kurulması, kaç bin, büyük şehirler kaç bin, köyler kaç bin, muhtarlıklar olmak üzere değerlendireceğiz arkadaşlar. Göreceğiz. Ve akabine şimdi buradaki 3 soruyla arkadaşlarım dikkat edin. Şuradaki 3 soru garanti. Bak yani idaredeki 3 soruyla bak temel hukuktaki 2-3 soru garantiniz var. Yani toplamda hocam 6 tane sorunuz var burada. Geri kalan o 3'ü de dediğim gibi burada dağılacak. İşte yasama, yürütme, yargıda dağılacak. Toplamda 9 soruya tekamül edeceğiz. Kaldı 6 soru. Benim sevgili memur adayım, güzel kardeşim. Biz genel kültür ve güncel kısmına gireceğiz. Biz özellikle her derste güncel artı genel kültürden önemli bilgiler vereceğiz. Evet, bizim arkadaşlar dersimizin farkı bol örnek vereceğiz. Güncel örnek vereceğiz. Akabine de genel kültür ve güncel vereceğiz. Bu önemli. Niye önemli? Günceli de sona bıraktığımız an bir anda bilgiler yoğunlaşıyor. Az da olsa önemli yerleri beraber öğreneceğiz. İşte hocam ne var? İşte genel kültür deyince derya deniz hocam ya. Ben neye bakacağımı şaşırdım. İşte İbrahim Tatlıses'in dediği gibi ya her şeyi ben mi öğreneceğim, ben mi yapacağım gibisinden. Biz en önemli yerleri öğreneceğiz. Biz çok çalışmaktan ziyade akıllı çalışacağız. Vatandaşlığa da akıllı çalışacağız, tarihe de akıllı çalışacağız, coğrafyaya da akıllı çalışacağız. Bizim en önemli arkadaşlar felsefemiz bu olacak. Çok çalışmaktan öte akıllı çalışacağız. Bak, genel kültürde İstiklal Marşı soruldu ya arkadaşlar. Soruldu bak, Taceddin Dergahı diye soruldu. İşte sigaranın içindeki madde bile soruldu ya gençler. Nikotin diye sordular bir dönem bunu. Bilim insanları soruyorlar. Bunun yanına tasavvuf, işte Mevlana, Yunus Emre soruyorlar. İşte sanatçı, sanat güneşi, Zeki Müren falan soruyorlar. Edebiyat eserleri, Allah'ım özellikle arkadaşlarım biz bir yerde çalışalım. Kurtuluş Savaşı üzerindeki eserlere çalışalım. Yani buraları seviyorlar işte Ateşten Gömlek'ti. İşte arkadaşlarım biliyorsunuz Türk'ün Ateşli İmtihanı'ydı. İşte o dönemin içerisinde yazılmış eserleri beraber değerlendiririz. Önemli eserler. İşte Sinekli Bakkalı bile sormuşlardı orta öğretimde. Keza vefat edenler. Evet hocam çok vefat eden var. Evet. Ama en önemlileri yine Türk ve dünya tarihinde konuşulan en önemli isimleri göreceğiz. Ve bir de bir şey dikkatimi çekti arkadaşlar. Ben genel kültür ve güncelde çok çalışma yapan bir hocanızım. Bu çağdaş Türk ve dünya tarihi var bizde tarihte. Bak, evet, tarihte. Bu mesela şöyle arkadaşlarım işte diyor ki iki savaş arasında bilimsel gelişmeler. Bak mesela bu bilimsel gelişmeleri çok seviyorlar. İşte ne nerede üretildi filan gibisinden. Ne oldu filan o dönemdeki gelişmeler. İşte ilk televizyon yayınıydı, işte internet yayınıydı filan. Bunları da göreceğiz.
Bunun yanında arkadaşlarım biz Türk ve dünyayı etkileyen önemli gelişmeleri de göreceğiz. Güncel gelişmeleri de beraber değerlendireceğiz. İşte Papa'nın gelişi, İznik'in önemi, vefat edenler, önemli gelişmeler. O ay içerisinde önemli gelişmelerden de parça parça ders sonlarında güncel köşemiz diyeceğiz. Ve arkadaşlar güncel köşemize sizleri alacağım. Güncel köşemizde o ayın, o haftanın önemli gelişmelerini beraber değerlendireceğiz. Konu işlerinde de ben size güncel köşesi diyeceğim. Köşeye sizleri alacağım. Evet. Gençler, o zaman biz vatandaşlıkta toplamda kaç sorumuz vardı? 15 sorumuz vardı. Unutmuyorum, temel hukuk 2, 3, anayasa ortalama 3, sormadıysa işte yasama, yürütme, yargıdan çekecek buralardan sormazsa. İdare 3, genel kültür ve güncelden de 6 soru olmak üzere 15 soru. O 15 soruyu sona bırakmayacağız. O 15 soruyu biz adım adım yiyerek gideceğiz arkadaşlar. Önce temel hukuku yiyeceğiz, bitireceğiz. Sonra geleceğiz anayasa hukukunu yiyeceğiz, bitireceğiz. Yasama yiyeceğiz, yürütmeyi, yargı yiyeceğiz. Oradan idareye, genel kültür güncelleri yiyeceğiz beraber. Ve hep beraber bol soru çözeceğiz. Konuları bitireceğiz. Soru, soru, soru. Bazen konuda öğrenemezsiniz. Soru üzerinde görürsünüz, çok daha iyi öğrenirsiniz. ÖSYM'nin soru kalıplarında dikkat edilmesi gerekenler. Birincisi arkadaşlar, biz 2018 öncesi kaynaklar değil de Cumhurbaşkanı sistemiyle beraber 2018 ve sonrasına dikkat edeceğiz. Bak bu önemli. İkincisi, gereksiz detaylarda boğulmayacaksınız. Yani gereksiz detayı öğrenmek yerine bir tane günceli öğren. Ya senin için çok daha güzel olur. Ve üçüncüsü hocam, zor sorulardan ziyade onlara da bakacağız. Bizi özellikle ÖSYM'ye yakın sorular çözeceğiz. Kapalı ifadeler, muğlak ifadeler bunlar değil arkadaşlar. ÖSYM net, açık, belli ifadelerde soru sorar. Bak net, açık, belli ifadelerde soru sorar. Ve bizden de onu ister. O belli ifadeler ister bizden de. Biz bunları değerlendireceğiz. Güzel bir şekilde. Evet, benim sevgili adayım. Bak geldin, tarihte 27 sorun var. Burayı baktın şöyle 4-5 yanlış, belki 10 yanlış çıkarttın. Coğrafyaya geldin, o anda belki unuttuğun şeyler oldu, çıkardın. Ama emin ol, şu vatandaşlığı öğrendiğinde şunu tarihten daha kolay yapacaksın. Coğrafyadan daha kolay yapacaksın. Ben Secgin Hocan olarak senin arkandayım. Çok rahat bir şekilde sen bunları halledeceksin. Ben burada sana en önemli kilit yerleri vereceğim. Beraber tak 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 yapacağız. Sınava geldiğimizde artık bulmaca çözer gibi bunu gördüm bu, bunu gördüm bu, şunu gördüm bu diyeceğiz. Beraber arkadaşlar bu yolda yürüyeceğiz. Evet, benimle yürümeye var mısın? Ben Secgin Hocan olarak senin arkandayım. Evet güzel insan, bir sonraki videomuz konularımıza başlıyoruz. Bir sonraki videomuz sosyal düzen kuralları diyeceğiz. Gireceğiz. Sonraki videomuzda görüşmek üzere. Herkese iyi çalışmalar diyorum. Kolay gelsin.